Aşkım şeyleri mi? Yardım edeyim.
Yok yok, gerek yok.
Aşkım!
Ne?
Marketlere mi gidildi benim için? Canım! <laughs> Aşkım! Dünyayı kapıp getirmişsin ya buraya. Dolaplar doldu doldu taştı. Ne diye yaptım bunları? <laughs>
Gamze nasıl, iyi mi?
İyi. Sarıl bana. Sarıl! Canım! Ben de seni çok seviyorum.
Yasemin, senin bu şovunun şimdi nedeni anlaşıldı ya. Sen Suzan'a nispet mi yapıyorsun yoksa?
Senin daha cezan bitmedi zaten. Sen niye benim çocuğumu o cadının evine bırakıyorsun? He?
Kim yolladı? Ben öyle bir şey yapmadım ya. Hayır hayır. Ya Emel Çınar'la ilgilenmekten biraz yorulmuş. O sırada Suzan gelmiş eve. Çınar da onunla gitmek isteyince Emel de izin vermiş. Olay bu.
Yasemin'den gizlediği niye Emel'in ağzına laf veriyorsun? Peki bunu niye dedin? Açıkla.
Sen sinirlenme diye hayatım. Hastanedeydin zaten.
Ben o kadından korkuyorum, bu Suzan'dan. Ya bana çok kötü bakıyor. Yemin ederim öldürecek gibi bakıyor.
Korkma hayatım. Hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Suzan zamanla kabullenecek. Aramıza artık hiç kimse giremez, merak etme.
Sen bana alışveriş yaptın mı?
Yaptım.
Ne aldın?
Açıkçası ne söylediysen onu aldım.
Kulak çubuğu aldın mı? Sokakta gördüğünde bile selam verme artık o Suzan'a. Yemişim medeniyetini. Sağda solda laf çıkarıyor Sinan'la görüşüyoruz diye. Hasta bu kadın Sinan. Çok ağır hasta.
Seni sinsi terzi seni. Demek Sinan'ımı zehirliyorsun ha? Ben sana yapacağımı biliyorum. Allah'ım sen günah yazma.
Annem toplu o gazeteleri yerden. İki gazeteye sahip çıkamadım. Anneciğim ne yapıyorsun sen ya? Ağır kaldırma demedim mi ben sana çocuğum?
Anneciğim alt tarafı çaydanlık.
Hayır, senin anan var burada dağ gibi, sakın. Aşkım benim, ne Canım.
Anne. Bak.
Ne yazdın sen bana yine? Bu bana bu aralar şiir yazıyor ha.
Aşkım benim.
Oraya şiir bırakıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu sen yazmış olamazsın bana.
Yazmadım.
Yazamazsın oğlum, büyü bu. Büyü bu.
Anneciğim ne büyüsü sen?
Büyü sürmeli. Bize büyü yapmışlar. Büyü, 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 büyü bu.
Anneciğim <laughs> kim niye büyü yapsın bize ya?
Suzan. Suzan bizi büyülemiş. Suzan bize büyü yapmış, büyü. Sirke getir bana, sirke getir.
Ne?
Üstümden sirke geçir. Koş sirke getir bana. Sirke getir, sirke, sirke. Kıpırdama çocuğum, kıpırdama. Kızlar ben anlamadım yani bu soğutma büyüsü mü, domuz büyüsü mü? Anlar mısın sen Gülşah, bir baksana ya.
Sen bunun büyü olduğuna emin misin?
Ne olacak ya, karınca duası gibi baksana şuna, minnak minnak yazılmış. Bir de bunu muska böreği gibi almış. Ay benim kapımın altına koymuş, oğlan buldu.
Ben böyle şeylere inanmam ama korktum bak şimdi.
Geliyor. Büyücü geliyor, büyücü.
Merhaba Elifciğim, merhaba Gülşah'cığım.
Merhaba.
Sen bu muska böreğini utanmıyor musun benim kapıma bırakmaya ha?
Ne diyorsun sen be? Muska böreğiymiş. Ben niye bunlarla uğraşayım ki? Bu kadar zavallı bir insan mıyım ben? Ayrıca ben seninle konuşmuyorum bile. Muhatap bile olmuyorum. Niye kapına gelip onu bırakacağım ki ben seni?
Sus! Yalandan öyle yüzünü ekşitiyor. Sen bizim Sinan'la ayrılmamızı istemiyor musun? Gittin en sonunda büyüye başvurdun. Terbiyesiz. Kızım bana bak. Senin kadınlık onurun yok mu? Gururun yok mu? Sinan sana demiş ki ben seni istemiyorum. Atmış seni böyle silkelemiş bir kenardasın sen. Yazık. Yazık ya yazık. Ayrıca ortalıkta bunların arası kötüydü bilmem ben duyarım. Sakın böyle laflar etme, mahvederim seni ha. Terbiyesiz. Ne Yasemin'i? Yalan mı bu?
Yasemin'cim <clears throat> istersen böyle ulu orta kavga etmeyelim çünkü kirli çamaşırların ortaya dökülecek, hiç iyi olmayacak bu senin için.
Benim mi kirli? Benim çamaşırlarım çamaşır suyuyla yıkanmıştır özenle. Herkes de bunu bilir. Sen kendi çamaşırlarına bak.
Canım.
Bu ne? Bu ne bu?
Tamam sakin artık, tamam seviyeyi alçaltmayın.
Neyiz? Seviye. Bak sana seviye göstereyim. Ne yapayım ben bunu çerçevelettireyim mi seviyenin biçimde? Evin baş köşesine asayım. Ne bu? Bu ne?
Ay sen gerçekten normal değilsin ya. Kafayı yemişsin sen gerçekten.
Böyle profesör gibi geçmiş karşıma sanki ordinaryüs olmuş başıma.
Ama ben senin gerginliğini anlayabiliyorum. <laughs> Çünkü Sinan'la aranız çok iyi değil ya.
Benim Sinan'la aram gayet iyi. Aramızdan su sızmıyor. Kurban hayran diyor bana evde. <laughs> Ya bu seni rahatsız mı ediyor? Sen gölge etmesen, gölge etmiyorsun. Hiç etkilemiyorsun bizi. Zerre, hiç yoksun. Yok senin gibi biri.
İnanmıyorum. Feci bir durumdasın sen.
Cehennemlik. Yanacaksın sen.
Tamam artık.
Sen yanacaksın.
Bu dünyanın en büyük günahlarından biridir.
Sen yanacaksın. Göreceksin.
Sen cayır olacaksın.
Orada görüşürüz canım.
Cayır. Lime olacağım.
Görüşürüz orada.
Sen lime olacağım. Bu ne ayıp.
Ay şu hale bak ya.
Bakın büyü yaptı bu. Bu büyü yaptı bana.
Ay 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 bu ne ya?
Yalan mı?
Görüyorsun değil mi Emel'cim ya?
Ay bu ne kız böyle mahalle karısı gibi. Ne uyuyorsun bunlara? <laughs> Bunlar şimdi çeteyi kurdular Allah bilirsin de dışladılar değil mi? Yaparlar, boş ver. Hiç sallamayacaksın. Üzülme. Biz de seninle çete kurarız ayol. Sallama, sallama, yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.